Dünya temiz. Dünya temiz. Dünya temiz. Dünya temiz olmalı. Dünya temiz. Dünya temiz. Dünya temiz. Dünya temiz kalmalı. Tüm evrenin güneşi aydınlatır bizleri. Bunun için sevdiklerin değeri bilinmeli. Nerede deniz, nerede mavi, nerede orman, nerede yeşil, nerede kaldı toprağı kurtaracak kahraman. Bak huzurla veriyor, kimse niye sanıyor? Denizler yükselerek karaları yutuyor. Dünyayı çocuklara bıraksanız olmaz mı? O zaman dünyamızda hayat tadı olmaz mı? Bombaları kırarız, silahları bozarız. Hepsini dönüştürüp oyuncaklar yaparız. Zarar verme doğaya, sürüp giden hayata. İşte ders olsun sana değerini bil. Çevreciyiz hepimiz, temiz dünya isteriz. Mavi kalsın hep deniz, solmasın güneşimiz. Dünya bizim evimiz, koruyalım hepimiz. İşte bizim deseniz, mutluluk desenimiz. Dünya, dünya, dünya temiz olmalı. Bu güzelim doğayı özenle korumalı. Dünya, dünya, dünya temiz olmalı. Bu güzelim doğayı özenle korumalı. Tüm evrenin güneşi aydınlatır bizleri. Bunun için söz dinleyin, değeri bilinmeli. Zarar verme doğaya, sürüp giden hayata. İşte ders olsun sana, değerini bil yaşa. Çevreciyiz hepimiz, temiz dünya isteriz. Mavi kalsın hep deniz, solmasın güneşimiz. Dünya bizim evimiz, koruyalım hepimiz. İşte bizim mesleğimiz, mutluluklar söyleriz. Dünya, dünya, dünya temiz olmalı. Bu güzelim doğayı özenle korumalı. Dünya, dünya, dünya temiz olmalı. Bu güzelim doğayı özenle korumalı. Dünya, dünya, dünya temiz olmalı. Bu güzelim doğayı özenle korumalı. Dünya, dünya, dünya temiz kalmalı. Bu güzelim doğayı özenle korumalı. Yok.
Bunlar bizim nefes kaynağımızdır. Çöpe attığımız kağıtlar aslında ağaçlara vurduğumuz baltalardır. Sizin yüzünüzden ormanların zarar görmesini istemezsiniz, değil mi? O zaman bütün kağıtları bana atacaksınız. Ama ben de kağıtları geri dönüşüm fabrikalarına göndererek işlemlerden sonra tekrar kullanabileceğimiz kağıtlar haline gelecek. Siz de ağaçları korumuş olacaksınız. Çocuklar, çevreye attığınız her pil hem doğayı, hem suyu, hem de toprağı zehirlemektedir. Pillerde zehirli maddeler olduğu için doğaya çok zarar verir. Kirlenen bir doğada da canlılar yaşayamaz hale gelir. Merhaba arkadaşlar. Ben de cam atık kutusuyum. Bildiğiniz bütün cam atıklarını bana atınız çünkü çok önemli. Çöpe attığınız cam atıklar ülkemizin enerji kaynaklarının tükenmesine neden olur. Çünkü cam üretmek için yüksek miktarda enerjiye ihtiyaç vardır. Siz de cam atıklarını bana atın. Doğal kaynaklarımızı koruyun. Merhaba çocuklar. Size bir soru. Doğaya attığımız plastik su şişeleri bize kaç yılda yok olur? Tam tamına 1000 yılda yok olur. Ne? 1000 yıl mı? Dediğinizi duyar gibiyim. Etrafa attığımız her plastik çevre kirliliğine neden olmaktadır. Çevre kirliliği de tüm canlıları etkiler. Nefes almakta zorlanır, sürekli hasta oluruz. Daha güzel bir çevrede yaşamak istiyorsanız plastik atıklarınızı bana atın. El ele güzel günlere. El ele temiz çevreye. El ele sağlıklı nesillere. El ele geri dönüşüme. Ben annemi dinlemiyorum. Siz kimsiniz? Hiçbirinize atmıyorum. Alın işte yere atıyorum. Siz gidin önce kendinizi leş gibi kokuyorsunuz. Parkta kimse yok. Arkadaşlardan biri gelene kadar şu keki yiyeyim. Gel çöpleri atıver kızım. Alev, kızım, kime diyorum ben? Bırak şu telefonu artık. Of anne ya, oyun oynuyorum. Annelerle gösterimiz sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık çocuklar. Teşekkür ediyoruz.
Güzel bir dünya nasıl olmalı dersem, cevabınız ne olur söyleyin bakalım. Güzel bir dünya nasıl olmalı dersem, cevabınız ne olur söyleyin bakalım. Çevremizi temiz tutup yeşilliği koruyalım. Çiçekleri kopartmayıp sonsuza dek yaşatalım. Sonsuza dek yaşatalım. Yeşil ve sağlıklı bir dünya için herkese örnek olalım. Şup şup şubip şubappa, şubidibidibappa. Şup şup şubip şubappa, şubidibidibappa. Her yıl yeni fidan dikip şubidibidibappa, şubidibidibappa. Tüm dostlar gelin siz de haydi birlikte, haydi birlikte. Yeşil ve sağlıklı bir dünya için herkese örnek olalım. Şup şup şubip şubappa, şubidibidibappa. Şup şup şubip şubappa, şubidibidibappa. Şup şup şubip şubappa, şubidibidibappa. Şup şup şubip şubappa, şubidibidibappa.
Dünya temiz. Dünya temiz. Dünya temiz. Dünya temiz olmalı. Dünya temiz. Dünya temiz. Dünya temiz. Dünya temiz kalmalı. Tüm evrenin güneşi aydınlatır bizleri. Bu müthiş hazinenin değeri bilinmeli. Nerede deniz, nerede mavi, nerede orman, nerede yeşil, nerede kaldı fokları kurtaracak kahraman? Bak buzullar eriyor, kimse niye sormuyor. Denizler yükselerek karaları yutuyor. Dünyayı çocuklara bıraksanız olmaz mı? O zaman dünyamızda her yer sevgi dolmaz mı? Bombaları kırarız, silahları bozarız.
Hepsini dönüştürüp oyuncaklar yaparız. Zarar verme doğaya, sürüp giden hayata. İşte ders olsun sana, değerini bil yaşa. Çevreciyiz hepimiz, temiz dünya isteriz. Mavi kalsın hep deniz, solmasın güneşimiz. Dünya bizim evimiz, koruyalım hepimiz. İşte bizim bestemiz, mutlulukla söyleriz. Dünya, dünya, dünya temiz olmalı. Bu güzelim doğayı özenle korumalı. Dünya, dünya, dünya temiz olmalı. Bu güzelim doğayı özenle korumalı. Tüm evrenin güneşi aydınlatır bizleri. Bu müthiş hazinenin değeri bilinmeli. Zarar verme doğaya, sürüp giden hayata. İşte ders olsun sana, değerini bil yaşa. Çevreciyiz hepimiz, temiz dünya isteriz. Mavi kalsın hep deniz, solmasın güneşi.